Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kılıç oyunu oynuyorum. Daha demin 4 dakikalık video attım. Bunu söyleyeyim size. Kanalımdan bakabilirsiniz aga. Karşım. Buraya geçmesi çok kolay. Şurayı. Ah, öldük. Ama tek kafam burada kaldı. Aşağıda. Aşağıya atlayabilirdik. Burada özel kılıç var. Evet galiba. Özel kılıç mı var? Ha. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ha, gel gel gel. Ya. Alamadık kılıcı. İnşallah burada doğarım. Aa, yine aynı. Gel. İnşallah yine aynı yerde doğarım. Hadi hadi. Hadi hadi, lütfen lütfen lütfen. Yes. Gel. Sen demek orada bana pusuyorsun ha. <laughs> Ah. Aldım kılıcı. Atla şuraya. Al şunu. Hop. Anam. Buraları çok özlemişim ya. Ya biraz bir düşüp duruyoruz. Bu ne arkada? O özel kılıç. Bu da özel. Çok özel bu hatta. Oh. Ölüyordum. Vallahi ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Şöyle şuna düşecek şekilde hop. Selamünaleyküm. Nasıl düştü? Kimse yok mu beyler bana işte. Hop, hop.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Buna hop hop hop. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Bu özel kılıç vardı. Oo. Hayır. Yine aynı kılıç yanında. Nerede o? Belki altında bir yer var. İşte. Şuraya bir şey. Ananı bismillahirrahmanirrahim. Of, altıma sıçıyorum. Ne aynı yere geldim. Bu kılıcı almak istiyorum artık. Al artık. Hadi. Ya. Uy. Pusuya bak. Ne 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 ne. Bir tane özel kılıcım var. İşte çok özel. Gel. Gel gel. İsteyen gelsin. Ya hop. Gel. Armadillo, Armadillo. Öldüremedim ben. İki tane var. Şunların ikisi. Ya arkadaşlar, burası çok güzel değil mi? Ya. Hok. Neredesin oğlum? Ah! Gidiyordum. Gidiyordum. Ah. Medikit. Şöyle medikit. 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 İstiyorum medikit. Aha. Ver. Ya hak. Ya hak. Oy. Ya hak.
Lan kız buraya. Ya. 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 Ya hak. Ya hayır, zıplayacaktım. Zıplasaydım olurdu. Zıplayacaktım, zıplayacaktım, zıplayamadım, zıplayamadım, zıplayamadım. Aha. Ortada doğdum. Ya ben yanlış yere geliyorum. Yanlış yere geldim ya. Ortada varmış. Allah amin. Allah amin. Bu ne işe yarıyor? He, koruma veriyor. Hayır. Ne yapayım dedim ama olmadı. Bir an işte bu. Orada birisi var. Burada doğarsam bok yemem mi? Anne. Şurada doğarım ben. Şuraya gidip şuradaki yeşil kılıcı alacağım. Yeşil kılıç çok önemli. En güçlü kılıç o hatta. Peyami dedi. Peyami dedi. Yani şu mavi kılıcın yanına. Şurada bir özel yer var. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Ben şuradaki özel. Yeşil kılıç. Yeşil kılıç. Geliyorum yanına yeşil kılıç. Yeşil kılıç. Bir şey söylemiyorum valla. Yok yemedim.
Adam bekleyecektim ben orada ya. Aa, yine aynı yerde doğdum lan. Şunu alayım ben. Hani. Adam sanki hile yapıp yanıma ışınlan. Ne oluyor ananı satayım? Bu oluyor AS. Bak şurada bir yer var işte orası. En güçlü kılıcın olduğu yer. Burası neresi? O yukarıda özel. Kılıç mı var? Aa, dur. Bir şey değil. Hop. Aslında Dafmi. Aslı Dafmi. Şöyle bak. Keyfimi sapmıyor. He işte böyle. Da özel şey var. Şimdi buradan anne girmedi. Şöyle. Ne oluyor ananı satayım? Aa, burası. Bura nere? Bura nere? Karşıda bir yer. Ne oluyor yani? Aa, birisi var. Ben reset çekeceğim. Reset. Vay. Backroom sanki oğlum. Çık. Oh, backroom sanki oğlum. Oh, girdim. Al şunu ya. Of. Arkadaşlar görüşürüz. Ben piu. Piu. Görüşürüz ben. Görüşürüz.